Merhaba arkadaşlar. Bugün HİLELİ STUMBEL indireceğiz. Açıklamada linki var. Buraya sizin yazmanıza gerek yok. Açıklamaya basın, oradan gelir. Devam ete bas. 5 saniye bekle. Git. Geri bas ve tekrar bas. Buyur keneke. Zararlı yazıyor ama değil. Virüs taraması yapın isterseniz. Bende var, o yüzden iptal yapacağım. Bak oradaki dönen şey, evet o. Wow wow wow, bütün karakterler açık. Önüme geçene bir tekme, bir yumruk, bir sarılma, animasyon aşkına. Zenginiz baba. Kafama sıçayım o kadar. Karakter varken bu ne? Neyse, sizi kendi istediğinizi alın. Beleş çark paralı çarktan tatlıdır. Ebeninse annesi pis kadın. Şimdi çok sinirlendim bebe.